Ya benim toz sucukta olacaktı yalnız.
Sucuk kokar, kaşarlıyı.
Mazlum, oğlum şu masa örtüsünü bir değiştir bak. Toz içinde bu ya.
Mazlum. Benim çay açık olacaktı.
Geliyor herhalde, sabret azıcık.
Mazlum benim çayı iptal et, soda ver.
Tamam.
He Mazlum, peçete de getir buraya, peçete.
Mazlum, Mazlum.
Limon, limon.
İçine de limon koy.
Teşekkürler.
Soğuk olsun yalnız ha.
Tamam.
Mazlum duydun mu?
Mazlum benim çay da açık olsun.
Ha Mazlum, Mazlum, Mazlum.
Yetti be. Başım döndü başım. Hangi birinize yetişeceğim ben? <laughs> Kafa bu kafa. Bu da kafa. Vallahi grev yapacağım ha.
Yap da kafanı kırayım senin.
Ama haklı. Nevri döndü adamcağızın ya. Mazlumcum sen kusurumuza bakma bizim, olur mu?
Selinciğim, ben senin kusuruna bakar mıyım hiç? Herkes ayrı, sen ayrı.
Şımartma şunu ya, şımartma şunu. Öf.
Ama ben kıyamam Mazlum'a ya. Bir tane mazlumumuz var.
Pardon, siz ne istemiştiniz?
Açık çay.
Hah, tamam.
Açık çay. Pardon, isminiz?
Ezgi.
Ezgi. Ezgi, açık çay.
Mazlum oğlum şu örtüyü bir değiştir.
Tamam, geliyor geliyor.
Hüsnü abi. Nişan hazırlıkları nasıl gidiyor?
Aa kim nişanlanıyor?
Benim 3 numara Tekin.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı mı değil mi göreceğiz artık. Açmasanız olmaz değil mi şu mevzuyu? Sanki başka bir şey kalmadı konuşacak.
Tamam ya, bir de sen ya, aç, ama kerpetenin ağzından laf alıyoruz be.
Sus sus. Sus.
Biraz sinirlisin sanki abi.
Biteyim Hakan, bitik. Kızın teyzesi canımızı okudu. Nişanda, düğünde, otelde olsun diyorlar. Ya daha fol yok, yumurta yok, elbise bakmaya gittik. Memurum oğlum ben, memur. Hadi nişan kız tarafından. Düğün zamanı ne halt edeceğiz? Nasıl olacak, nasıl ödenecek? Kimsenin umurunda değil anasını satayım.
Abi sen fena dolmuşsun.
Usta ya bize yardım ederiz, sıkma canını.
Bırak ya, bırak usta ya. Öf.
Bu düğün müğün işleri biraz lüzumsuz değil mi ya? İlla evleneceksen gidersin atarsın imzayı, bitti gitti.
Olur mu canım öyle? Yani kızcağız bir kere evlenecek. Bir gelinlik de mi giymesin? Yani ben meraklısı değilim de.
Belli.
Yo! Ne? Denediniz mi lan?
Ne oldu usta? Ne oldu?
Faturaya bak. Nişan elbiseleri ne yazıyor lan? Şu altına bak bakayım.
Vallahi göremedim Selim, bak bakayım şuna.
Ben de görmüyorum ki. Hakan bak.
Bakayım. <clears throat> 26.000 yazıyor.
26 bin ne ya? 26 bin ne? Lan benim kaç maaşım lan bu?
Ama abi evladının mutluluğu için değmez mi?
Değer.
Yani değer. Değmez mi?
Yok abi 26 bin ne ya?
Abi
Bana bir şey oluyor ya usta, gözüm
Abi. Abi dur abi.
Abi.
Abi iyi misin?
Abi gel şöyle gel abi.
Bayılacak galiba.
Tut. Abi.
Bittim ben, bittim. Düğünü bassın ya. Düğünü bassın, 26 ne Cemal'im, 26 ne Cemal?
Cemal şu sandalye getir.
Cemal.
Geldi su, geldi su.
Yok yok istemem, su istemem. Yok.